Onur Koleji'nden hepinize merhaba. Bugünkü hikayemizin ismi Şımarık Prens. Çok eski zamanlarda bir ülke kralının şımarık bir oğlu varmış. Herkese tepeden bakar, alay eder ve kimseyi beğenmezmiş. Henüz çocuk yaşlarında olan prensin bu yüzden hiç arkadaşı yokmuş. Herkes ona Şımarık Prens dermiş. Prens yalnızlıktan bunaldığı bir gün saraydan çıkmış. Geze geze büyük bir ormana gelmiş. Orman prensin o ana kadar görmediği güzelliklerle doluymuş. Ağaçlarda ötüşen kuşlar, yerde hoplayıp koşuşan tavşanlar, daldan dala sıçrayan maymunlar çok ilgisini çekmiş prensin. Tam o sırada karşısına bir aslan çıkıvermiş. Aslan da prens gibi henüz bir çocukmuş. Küçük aslan karşısında kendi gibi küçük bir insanı görünce üzerine atlayıp onu korkutmak istemiş. Ama kibirli ve şımarık prens elini kaldırıp "Hey, dur bakalım, sen benim kim olduğumu biliyor musun?" Küçük aslan durmuş. "Hayır, bilmiyorum. Kimsin?" "Ben kralın oğluyum," demiş. Küçük aslan alaylı biçimde bir kahkaha atmış. "Ne yapalım yani? Sen kral oğluysan ben de ormanlar kralının oğluyum. Hem unutma, bu orman toprakları senin kral babanın değil, benim kral babamın egemenliği altındadır." Prens bu sözlerden hiç hoşlanmamış. O güne kadar kimseden duymadığı sözlermiş bunlar. Geri dönüp kaçmaya çabalıyormuş ki küçük aslan atılmış, önünü kesmiş. "Hey, nereye kralın oğlu? Seninle görülecek işimiz var daha." Biraz ötedeki çalılıklara dönüp seslenmiş. "Tavşan kardeş, biraz gelir misin?" Çalılıkların arasından minik beyaz bir tavşan çıkmış. Küçük aslan yeniden prense dönmüş. "Bu minicik tavşanlarla bir koşu yarışına var mısın?" Prens küçücük tavşanı görünce gülümsemiş. "Varım tabii," demiş. Prensle tavşan yan yana gelmiş. Aslan "Başla" demiş. Vermesiyle birlikte tavşan ileri atılmış, hoplaya zıplaya bir anda gözden kaybolmuş. Henüz iki adım atamamış olan prens de arkasından baka kalmış. Bu defa bir ağaç dalına başını kaldırıp seslenmiş. "Hey maymun kardeş, biraz aşağı iner misin?" Ağaçtan yere küçücük bir maymun pat diye atlayıvermiş. "Geldim aslan, bir isteğin mi var?" Prens dönmüş yine aslana. "Şu ağaca tırmanma yarışı yapacaksınız. Hadi başlayın," demiş aslan. Başlayın komutuyla birlikte küçük maymun sıçramış, ağacın gövdesini açıp üst dallarda kayboluvermiş. Prens yine baka kalmış. "Şimdi de benimle güç yarışına gireceksin kralın oğlu. Ölümüne boğuşacağız. Hadi davran bakalım," demiş. Prens yavru da olsa bir aslanla baş edemeyeceğini düşünerek korkuyla iki adım geri gitmiş ve yalvarmaya başlamış. "Ben seninle nasıl boğuşabilirim? Sen aslansın, bense insan. Beni pençelerinle ezer, dişlerinle parçalarsın. Ne olur izin ver de gideyim. Bir daha da bu ormanın kıyısından bile geçmeyeceğime söz veriyorum."
Küçük aslan prensin yalvarmalarına dayanamamış. İstediğini kabul etmiş. Seni serbest bırakıyorum kralın oğlu. Ama gördün ki parmak kadar bir tavşana koşuda küçük bir maymuna ağaca tırmanmada yenik düştün. Benimle dövüşe yanaşmadın bile. Demek ki kral çocuğu olmak pek de önemli değil. Önemli olan senin beden ve kafan gücünmüş. Ancak onlarla üstünlük sağlayabilir, övünebilirmişsin. Hadi şimdi git. Git ve bu söylediklerimi sakın unutma. Zaten ben sana zarar vermeyecektim. Biz hayvanlar olarak hiç kimseye zarar vermiyoruz demiş. Şımarık Prens utançla başını öne eğmiş. Aslanın ona verdiği dersi anlamış. O günden sonra bir kez bile kimseye kibirlenmemiş, şımarmamış. İnsanlara sevgiyle ve alçak gönülle yaklaşmış. Bu yüzden de pek çok arkadaşı olmuş. Artık onu kimse Şımarık Prens diye anmıyormuş. Masalımız burada bitti. Başka bir masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.